Eliz abla senin uçan balonun mu var? Çok güzelmiş, rengi de yeşilmiş Eliz abla. Beraber oynayalım mı uçan balonla? Ama dikkat edelim, çok rüzgar var, balonumuz uçmasın. Yoksa yakalayamayız bir daha balonumuzu Eliz abla. Hadi beraber oynayalım. La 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 la. Aa, balonumuz uçuyor, eyvah. Ay balonu yakalayın, balonu yakalayın. Ay balonumuz gidiyor ya. Ay Can abim yakalayamadı. Eliz abla yakala. Eliz abla balonumuzu yakala, balonumuzu. Ay düştünüz hepiniz yere ya. Ben yakalayayım, en iyisi ben yakalayayım. En iyisi balonu ben yakalayayım. Ay ben de yakalayamıyorum ya. Aa Eliz abla balonu patlattın ya. Tüh. Eliz abla balonu patlattın ya. Baksana balon patladı. Başka balonumuz yok. Uçan balonumuz, ne yapacağız şimdi? Ya. Ay Eliz ablam balonumu patlattı. <laughs> Başka balonum da yok. Ben şimdi neyle oynayacağım? Can abi sende balon var mı başka?
Yok.
Eliz abla sende var mı başka balon?
Yok.
Ya benim markete gidip hemen balon almam lazım. Başka balonum yok. Caner abi sende balon var mı başka uçan balon?
Var yok.
Ya sende de mi yok ya? Ben ne yapacağım şimdi? Balonum yok. O zaman hadi ne yapalım biliyor musunuz? O zaman Eliz abla, Caner abi, Can abi. Hadi siz kaçın, ben de sizi yakalayayım. Yakalambaç oynayalım. Ay yakala bunları bana ya. Yakalayamıyorum ya, yakalayamıyorum. Ay yaka Eliz ablayı yakalayacağım şimdi, Eliz ablayı. Ay kimi yakalayayım? Ay Eliz ablam çok uzağa gitti. Can abimi yakalayayım, Can abi. <laughs> Can abi seni yakalayamadım. Eliz abla sen çok uzağa gittin ya. Ama Can abi seni yakaladım, yakaladım. Ay Eliz abla senin elindeki ne öyle ya? Ay bu defa da ben kaçıyorum. Eyvah geliyorlar. Geliyorlar. Eyvah geliyorlar. Eyvah geliyorlar, ben kaçıyorum. Ya beni yakaladı. Hepsi de beni yakaladı ya. Tüh ya.